Herkese merhabalar. Ben Operatör Doktor İnci Kapudere Hansu. Özel Sular Akademi Hastanesinde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev almaktayım. Son zamanların en merak edilen ve en trend konularından biri olan genital estetik, yani kozmetik jinekolojiden bahsedeceğiz. Genital estetik deyince aklımıza ilk olarak isteğe bağlı estetik operasyonlar gelmekle beraber doğum ve doğum travmalarına bağlı oluşan şekil ve fonksiyon bozukluklarında, yaşlılığa bağlı şekil bozukluklarında, doğuştan var olan şekil bozukluklarında, cinsel ilişki sırasında kendini yetersiz hissetme ve buna bağlı oluşan özgüven eksikliği olan kişilere ve cinsel ilişki sırasında ağrısı olan ve sık vajinal enfeksiyon geçiren kişilere önerilmektedir. Bunların dışında sadece estetik bir görünüm elde etmek için de yapılabilmektedir. İşlem esnasında sadece lokal anestezi uygulanabileceği gibi aynı zamanda genel anestezi de uygulanabilmektedir. Yine işleme bağlı olarak aynı gün taburculuk planlanabilirken bazı durumlarda hastanede yatış verilebilmektedir. İşlem esnasında eriyen dikişler kullanıldığı için dikiş aldırmaya gerek yoktur ve ameliyat sonrası herhangi bir iz kalmamaktadır. Daha sağlıklı ve daha mutlu bir cinsel yaşam için siz sevgili hastalarımı muayeneye bekliyorum. Sağlıklı günler dilerim.